Herkese selam, ben Lego Mentor ve bir sonraki haberle karşınızdayım. Az önce Ocak 2005 setlerinden biri olan Lloyd'un Orman Ejderhası adlı setin görselleri sızdırıldı. Görseli görmek isterseniz diye X hesabımda paylaştım. Hesaba kanal açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. Kısa bir inceleme olacak, hemen başlayalım. Sette bir yavru ejderha, Lloyd ve Dragonian savaşçısı var. Setin üstünde eğer gözlerim beni yanıltmıyorsa Dragon Baby yazıyor. Yani sezon 3'te Dragon Baby diye bir karakter olacak. Bu arada Dragon Baby, bebek ejderha ve ejderha yavrusu anlamına geliyor. Artık sezonda hangi anlamda kullanmışlar da bilmiyorum. Her sezon setlerinde sağ üstte iki karakterin izi yer alıyor. Burada Zane ve Yıldırım'ın kaynak ejderhası var. Peki niye bu iki karakter var? Zane sezonu olabilir mi? İlk sezon, yani ilk iki sezonda Zane'i pek iyi bir karakter olarak göstermediler. Özellikle o turnuvadaki performansı neydi öyle? Yapımcılar resmen boş vermiş. Sezon 3'te bunu telafi etmek istemiş olabilirler. Bence gayet de güzel olur. Yıldırım'ın kaynak ejderhası ne alaka bilmiyorum. Fakat biliyorsunuz ki Yıldırım'ın eyaletine sahip olan biri var. O da Jay. Yani Jay'i önceki sezonlara göre kesinlikle bu sezon daha fazla göreceğiz. Onun dışında aslında bu set daha iyi bekleniyordu ancak pek beklenilen gibi olmadı. Bu kadar az parça olan bir setten ben olağanüstü bir şey beklemiyordum zaten. Aslında karakterler güzel seçilmiş. Ninjalar yok ama alınır mı alınır. Onun dışında diğer detayları vereyim. Set 6 yaş üstü ve 128 parça içeriyor. Ayrıca fiyatı 20 dolar. Artık siteye çevirirsiniz. Bence gayet uygun fiyatlı bir set. Ve karakterler de çok da kötü olmadığına göre aslında yani Türkiye şartlarında alınabilecek bir set diyebiliriz. Videonun sonuna geldik. Normalde bunu sadece topluluk kısmında paylaşacaktım. Ama bir video olarak da yüklemenin sorun olmayacağını düşündüm. Siz destek çıktıkça bu tarz videolar gelmeye devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.